Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün Babiliği ve Bahailiği anlatacağım. Aynı başlık altında anlatmamın sebebi Babilik çok kısa sürüyor. Mirza Ali Muhammed öldürüldükten sonra sancağı Mirza Hüseyin Ali devralıyor ve bu harekatı Bahailik adı altında devam ettiriyor. Burada kurucularından, kutsal metinlerinden, yaşadıkları dönemden, ortaya çıktıkları dönemden, yayıldığı bölgelere kadar anlatacağız. Babiliğin kurucusu Mirza Ali Muhammed, Bahailiğin kurucusu Mirza Hüseyin Ali. Kutsal kitapları Babilik'te El Beyan. Burada Mirza Ali Muhammed Mehdilik iddiasında bulunuyor. Kutsal kitaplar Bahailik'te yine El İkan, Kitabul Akdes. Kitabul Akdes'i yazmasının sebebini Mirza Hüseyin Ali şu şekilde açıklamıştır. Daha önceki kutsal metinler insanların ihtiyacına cevap veremediğinden dolayı bu kitabı yazdım diyor. Ortaya çıktıkları dönem İran Şahı Nasiruddin, Nasiruddin Şah dönemi. Yayıldığı bölgeler en yoğun İran. Daha sonra buradan sürgün ediliyorlar. Bağdat'a gidiyorlar. İkinci en yoğun oldukları bölge A B D. Pakistan'da da hatırı sayılır bir rakamdalar. Temel inançlarına gelelim. Kıyamet kopmayacak, herkesin ölümü kendi kıyametidir. Kıyamet inancı yok. Mehdilik inancı var. Mirza Muhammed kendisini Mehdiliğe açılan kapı olarak görmüştür. Zaten mezhep ismini buradan alıyor. Bab, kapı. Cennet, cehennem sadece sembol. Üç vakit namaz var. Hac, Mirza Muhammed'in doğduğu, hapsedildiği Şiraz'a giderek yapılır. Oruç on dokuz gün tutulur. on dokuz rakamı kutsal. Zekat olarak malların beşte bir verilir. Cenaze, cenaze namazı dışında cemaatle namaz yoktur. Bunlar da temel inançlar. Babilik'te ve Bahailik'te temel inançlar aynıdır. Zaten Bahailik, Babiliğin devamı. Bahailiğin tarihi ve Mirza Ali Muhammed Mehdilik iddiası. Bahailiğin tarihi İsna Aşeriye Fırkası içinde doğan ve Şeyhiye diye adlandırılan tasavvufi hareketin mahsulü sayılan Babilik ile başlar. Kökeni Babilik. Çok uzun sürmüyor Babilik. Nasiruddin Şah tarafından Babiliğin kurucusu öldürülüyor. Ondan sonra sancağı Mirza Hüseyin Ali Mirza Hüseyin Ali devralarak devam ediyor Bahailik hareketi adı altında. Mirza Ali Muhammed'in önce Bab sonra da Mehdi olduğu şeklindeki iddiaları bizzat kendisinin mukaddes kitabı olarak takdim ettiği El Beyan adlı eserinde son derece ileriye götürülmüştü. Ciddi iddiaları var Mehdi olduğuna dair.
Babilik hareketinin Bahailiğe dönüşmesi. Arkadaşlar bildiğiniz gibi basit bir başkaldırı değil bu. Emin Molov'un Semerkant adlı kitabında bu konuya kısmen değiniyor. Nasirüddin Şah ile onların arasındaki mücadeleye kısmen değiniyor. Nasirüddin Şah'ı bayağı zorluyorlar. Sıkı yönetim falan ilan ediliyor. Sadece Mirza Ali Muhammed değil, Mirza Ali Muhammed'in yandaşlarını da öldürtüyor Nasirüddin Şah. Mirza Ali Muhammed'i kurşuna dizerek öldürtüyor. Daha sonra Bağdat'a gidiyorlar. Sürgün ediyor bunları. Mirza Ali Muhammed ölüyor. Öldükten sonra onun ardından gelenler Bağdat'a gidiyorlar. E, tabi Bağdat'ta da yine faaliyetlerine devam edince oradan da sürüyor, sürülüyorlar. İstanbul'a gidiyorlar. İstanbul'a gittiği zaman Mirza Hüseyin Ali Bahailik adı altında devam ettiriyor oradaki faaliyetlerini. E, zamanın hükümdarlarına, e, hatta Sultan Abdülaziz'e de bir mektup gönderiyor. Mektubunda kendi mezhebine davet ediyor onu. Sultan Abdülaziz de onu Kıbrıs'a sürüyor. İstanbul'dan da Kıbrıs'a gidiyor. Bab Mirza Ali Muhammed bin sekiz yüz kırk beş ilkbaharından itibaren Şiraz, Tahran, İsfahan ve Tebriz'de daileri vasıtasıyla iddiasını yaymaya çalıştı. Bu arada Babilik hareketinin ileride Bahailik adı altında gelişmesini sağlayacak olan Mirza Hüseyin Ali, kardeşi Mirza Yahya en-Nuri ve Zerrintaç, Zerrintaç bir bayan, Zerrintaç İslam şeriatının neshedilmiş olduğunu, yenisinin ise henüz zuhur etmediğini, dolayısıyla gayrimeşru olarak telakki edilecek her türlü davranışın meşru sayılması gerektiğini fütursuzca ileri sürecek derecede din ve ahlak kurallarından uzaklaşmış bulunan bir kadındı. Bu da Babiliğin, Babilik hareketinin Bahailiğe dönüşmesi oluyor. Burada Mirza Hüseyin Ali bayrağı, de, bayrağı devralıyor. Kardeşleriyle birlikte Babilik hareketini Bahailik adı altında devam ettiriyor. Mirza Ali Muhammed'in ölümü, Babilerin giriştikleri propaganda ve ileri sürdükleri görüşler itibariyle İran'da tehlikeli bir hareket haline almaları sonucu Mirza Ali Muhammed müçtehitlerin fetvaları üzerine Nasirüddin Şah'ın emriyle Tebriz'de kurşuna dizilerek öldürüldü. Babilik ve Bahailik de bu kadardı arkadaşlar.